Dünya malında gözüm yok. Dünya malı boş. Bunlar gelir geçer. Karnın doyuyorsa, çocukların kimseye muhtaç olmuyorsa, kimsenin kapısına gitmiyorsa, senden yiğidi yok ya. En kabadayısı da sensin, <laughs> yiğit de sensin, efendi de sensin. Zaten en büyük kabadayılık efendiliktir. Vurmakla, kırmakla. Bunlar çözüm değil. Bunları ben hiçbir zaman tasvip etmiyorum. 57 yaşındayım. Kimseyle kavga ettiğimi hatırlamam. Etmem de yani. Gereği de yok. Vurmayla kırmayla ben bir şey çözüldüğünü şimdiye kadar görmedim. Olacağını da tahmin etmiyorum. İnsanın en büyük silahı efendiliktir. En büyük silahı sabırdır. Sabrettikten sonra olmayacak bir şey yok. Sen Allah de yeter ki. Allah'a sığın. Namusunla adam gibi çalış, adam gibi mücadele et. Cenab-ı Allah da bir şekilde rızkını gönderir.